Arkadaşıma çocuklarının babasının kim olduğunu sorduğum için sorun ben miyim? Birkaç yıl önce yakın bir çocukluk arkadaşım üçüz doğurdu. Kocası açık tenli siyah bir adamdı. Üç çocuktan ikisi kocasıyla aynı ten rengindeydi, üçüncüsü ise çok daha koyuydu. Ten renkleri, çocukların babasının kocası olmayabileceği konusunda beni biraz şüpheye düşürdü. Onu özel olarak bir kenara çektim ve ciddi bir şekilde çocuklarının babasının kocası olup olmadığını sordum. Beni dinlemedi ve mantıklı bir cevap vermedi. Sadece çıldırdı ve çok aşağılanmış gibi davranarak beni kovdu. Kocasına ulaştım, ona tepkisini anlattım ve babalık testi yaptırması gerektiğini söyledim. O da bana pislik dedi ve beni engelledi. O zamandan beri ikisi de benimle konuşmuyor. Her zaman dramatik bir şekilde aşırı tepki verdiklerini ve muhtemelen tepkileri nedeniyle bir şeyler sakladıklarını düşündüm. Ancak hala evliler ve bazen olanlar için kendimi kötü hissediyorum. Kocasıyla çok fazla empati kurdum çünkü gelecekteki çocuklarımın babası olduğumdan emin olmasaydım yıkılırdım. Özel olarak sorduğum için bir pislik miydim? Tamam. Anladım, ben bir pisliğim. Üçüzlerin farklı babaları olduğunu düşünmediğimi açıkça belirtmek isterim. Aptal değilim. Üçüncü üçüzün ten rengi göz önüne alındığında, üçünün de babasının daha koyu tenli bir adam olmasının ve ilk ikisinin biraz daha açık tenli olmasının mümkün olduğunu düşündüm. Çünkü arkadaşım çok açık tenliydi. Hikaye iki. Kapı kilitlerini eşim değiştirdikten sonra tekrar geri değiştirdiğim için sorun bende mi? Benim başkalarına hizmet etmeyi seven güzel bir eşim var. Ailemden bir sokak ötede bir ev aldık. Arkadaşlarıyla evimizde kalmayı seven tatlı bir kız kardeşim var. Eşim yakın zamana kadar oldukça yumuşak başlı biriydi. Kız kardeşimin arkadaşları ortalığı kirletiyor. Genellikle havuzumuzu kullandıktan sonra havluları yere bırakıyorlardı. Karım her gün onların arkasını toplamaktan rahatsız oluyordu. Kız kardeşimden onlar gittikten sonra evin temiz olduğundan emin olmasını istedim ve işler daha iyiye gitti. Ancak eşim bazı parfümlerinin, giysilerinin ve kişisel eşyalarının kaybolduğundan şikayet etti. Kız kardeşim bunları yapmadığını söyledi. Kız kardeşime inanıyorum. Onun bunu yaptığını düşünmüyorum. Karıma söyledim ve kaybolan eşyaların yenilerini almamız konusunda anlaştık. Geçen hafta eşim sıfırdan iki tepsi tarçınlı çörek yaptı. Bir tepsi bizim içindi, ikinci tepsi ise trajedi yaşayan bir iş arkadaşının ailesi içindi. Eşim spor salonuna gitti. Ben işe gittim. Kız kardeşim ve arkadaşları yanıma geldi. Bir tepsi onlara yetmemiş, ikinci tepsiyi de istemişler. Kız kardeşim karıma mesaj atarak onları yiyip yiyemeyeceklerini sormuş. Karım hayır demiş. Yine de yemişler. Karım üzgün bir şekilde gidip yeni kilitler aldı.
Eve geldiğimde bana yeni bir anahtar verdi ve başka kimse de evimizin anahtarı olmasını istemediğini söyledi. Onu sakinleştirmeye çalıştım ve yenen tarçınlı çöreklerin yerine mağazadan aldıklarımdan koyacağımı söyledim. Ancak eşim bu işin onun için ölüm kalım meselesi olduğuna karar verdi ve kız kardeşimin biz evde yokken gelme ayrıcalığını kaybettiğini söyledi. Çalınan eşyaların yenilerinin alınması artık yeterli değildi. Annem aradı ve kız kardeşimin okula dönüş partisi için havuzu kullanıp kullanamayacağını sordu. Annemin orada olacağı izlenimine kapılmıştım. Evet dedim ama annem işteydi ve programlarımız çakışıyordu. En kolay çözüm, eve girebilmeleri için eski kilitleri takmamdı. Annem kız kardeşimle gelmedi. Karım partiden sonra eve geldiğinde ortalık darmadağındı. Bana evin fotoğraflarını gönderdi. Onunla konuşmadan kilitleri değiştirdiğim için bana hakaret etti. Onun da aynı şeyi yaptığını unutmayın. Sonra da güvenini kırdığımı söyledi. Evimde güvende değilmiş çünkü sürekli soyuluyormuş ve ben buna bir son vermeyi reddediyormuşum. Oysa bu konuda kız kardeşimle zaten konuşmuştum. Sonra eşim bir süreliğine bir arkadaşında kalacağını söyledi. Burada pislik olan ben miyim? Olan yanlışları düzeltmeye çalıştığımı hissediyorum. Karım ve kız kardeşim arasında. Güncelleme. Son birkaç saattir cevap veremediğim için üzgünüm, çok meşguldüm. Annemle tekrar konuştum ve kız kardeşimin ben evde yokken gelemeyeceğini söyledim. Bir arkadaşımın temizlikçi olan eşinden evimizi derinlemesine temizlemesini istedim. Böylece eşim eve geldiğinde ev temiz olacak. Son olarak annem kız kardeşimin amigoluk masraflarını karşılamamı istedi. Burs kazanma yolunda ilerliyor. Anneme karımın eşyaları iade edilirse yarısını ödeyeceğimi söyledim. Yoksa para çalınan eşyaların yerine geçecekti. Ayrıca kız kardeşim yıl sonu balosuna davetliydi. Benden onun için bir elbise almamı istedi. Ev kurallarımıza uymadığı için ona hayır dedim ve elbise için biriktirdiğim para hizmetçinin parasını ödeyecekti. Kilitleri tekrar değiştirdim. Ayrıca hazırlayıp sonrasında temizleyeceğim romantik bir akşam yemeği planlıyorum. Tarçınlı çörekler hakkında çok şey duydum. Buradan biri bana onları yapma fikrini verdi. Güncelleme. Kız kardeşim ve annem birkaç dakika önce ayrıldılar. Kız kardeşimde karımın eşyalarının olduğu bir çanta vardı. Düşündüğümden daha fazlası gitmiş. Çoğu eşya kötü durumda. En önemlisi de kasada olduğunu sandığım eşimin büyükannesinin yüzüğünün onda olmasıydı. Gittiğinden haberim yoktu. Kız kardeşim parti sırasında eşimin komodininde bulduğunu söyledi. Evden çıkarken taktığını unutmuş. Yüzük değerli değil, sadece manevi değeri var. Anneme yüzüğün kime ait olduğunu söyledim. Bunu duyunca çıldırdı. Kız kardeşim artık cezalı.
Bu gece son gelişme. Eşim eve geliyor. Ben ise bu işi çözene kadar bir arkadaşımın evinde kalıyorum. Daha önce de belirttim ama eşimin aldığı evin kilitlerini geri taktım. Ailemde artık o anahtar yok. Annem dün gece eşimi aramış ve kız kardeşimin hasarlı eşyaları tamir etmek, değiştirmek ve tüm bu durumu telafi etmek için ne yapabileceğini sormuş. Eşim de her sabah beşte benimle buluşsun demiş. Ben de onun peşine takılıp eşimin ne planladığını görmeye karar verdim. Yapmaya karar verdiği ceza ne olursa olsun onu desteklemeye çalışıyorum. Tarçınlı ruloları biliyorsunuz. Eşimin birlikte çalıştığı kişinin dört yaşındaki oğlu kanserin son evresinde. Eşimin planı, kız kardeşimle birlikte onlar için kahvaltı hazırlamaları, diğer çocukları uyandırmaları ve güne hazırlamaları, çamaşırları yıkamak ve temel temizliği yapmak. Böylece iş arkadaşı ve eşi işe gitmeden önce hasta çocuklarıyla olabildiğince fazla zaman geçirebilecekler. Kız kardeşim eve dönerken çok sessizdi. Bu deneyimin hayatının o kadar da zor olmadığını anlamasını sağladığını söyleyebilirim. Cezalı olmak bile onu etkiledi. Eşim, kurallar listesine uyduğum sürece bana ikinci bir şans verdi. Bir süre evimizde ailemden kimse olmayacak. Eşyalarımızı kimse ödünç almayacak ve kimseye anahtar verilmeyecek. Evdeki işlere yardım edeceğim, yemek pişirmek de buna dahil. Son olarak, eşim kız kardeşimle görüşmeme karşı çıkmıyor. Ancak kız kardeşimin neden onu hedef aldığını anlamak için hepimizin terapiye gitmemizi istedi. Eşim, tüm bunların gerçekten zor olduğunu ve daha fazla soruna neden olmak istemediğini, ancak kız kardeşime güvenmediğini ve eşyalarını kullanmasına izin veremeyeceğini söyledi. Hikaye üç. Kardeşimin düğününden sonra nişanlandığım için sorunlu ben miyim? Kardeşim ve şimdiki eşi üç gün önce evlendiler. Toplam on beş kişinin katıldığı çok küçük bir törenle. Şimdiki nişanlım ve ben herkes eve döndükten sonra yolculuğumuzu uzattık ve düğünün birkaç saat kuzeyinde bulunan büyük kanyonu keşfetmek için birkaç gün geçirdik. Orada da bana evlenme teklif etti. Haberi erkek kardeşim ve yengemle paylaştığımda kardeşim rekabet ediyormuşuz gibi göründüğümüzü söyleyerek düşmanca bir tavırla karşılık verdi. Özür diledim ve hemen onun yengemi savunduğunu ve yengemin incindiğini fark ettim. Her ne kadar nedenini gerçekten anlayamasam da. Ayrıca ona ayrı bir özür mesajı gönderdim ve amacımızın rahatsızlık vermek olmadığını, sadece haberi ailemle paylaşmak istediğimi ve herkes için mutluluğa yer olduğuna inandığımı açıkladım. Kendisi yanıt vermedi. Özrüme karşılık olarak kardeşim iki misli daha ileri giderek zamanlamanın ve yerin incitici olduğunu ve bunu onların düğün gününde yapmamamız gerektiğini söyledi.
Hikaye dört. İnsanlara sorduklarında gerçekten eğlenmiyorsam onlara eğlenmediğimi söylediğim için sorun bende mi? Ben bir şeyden hoşlanmadığımda size hoşlanmadığımı söyleyen bir adamım. Ancak bir şeye bağlanırsam şikayet etmeden sonuna kadar giderim. Bu durum Arizona'da ağabeyimle tatildeyken ortaya çıktı. Ağabeyim doğa yürüyüşleri yapmak istiyordu. Doğa yürüyüşleri fena değil, onları sorun etmiyorum ama büyük tepelere tırmanmaktan hoşlanmıyorum. Yokuş aşağı yürümek en kolay şey, doğanın yolcu prensesi olmak gibi. Sadece ayağınızı ileri atıyorsunuz ve tüm işi yer çekimine bırakıyorsunuz. Yokuş yukarı yürümek ise tam tersine çok yorucu ve beni ter içinde bırakıyor. Bir şey yaptığımda şikayet etmek gibi bir amacım yok. Bu yüzden yokuş yukarı yürürken pek hoşlanmasam da kardeşimle basit bir sohbet gerçekleştirdim. Aşağı inerken bana eğlenip eğlenmediğimi sordu ve ben de hayır dedim. Bu, kardeşimin herhangi bir hatası yüzünden değildi. Sadece aktiviteyi eğlenceli bulmadım. Kötü de değildi, sadece memnun ediciydi. Daha sonra beni eve dönüş uçağım için havaalanına götürürken bana eğer sana eğlenip eğlenmediğini sorarsam hayır deme dedi. Birinin eğlenmediğini duymanın moral bozucu olabileceğini anlıyorum. Ancak insanların fikrimi sormasından ve dürüst cevabımı verdiğimde üzülmelerinden hoşlanmıyorum. Eğer eğlenmiyorsam, eğlenmediğimi söylerim. Hikaye beş. İş arkadaşıma müşterilerin ondan neden hoşlanmayabileceğini söylediğim için sorun ben miyim? Bir restoranda garson olarak çalışıyorum. İş arkadaşlarımdan biri üniversite için Georgia'dan buraya taşındı ve birkaç ay önce burada çalışmaya başladı. Sürekli olarak güney cazibesi konusunda ısrarcı. Herkese tatlım ve balım gibi şeyler söylüyor. Ayrıca onlara yiyecek veya içeceklerini getirdikten sonra yemek yemelerine izin vermek yerine insanlarla sohbet etme eğiliminde. Birçoğunun onunla gerçekten konuşmak istemediği de oldukça açık. Tek kelimelik cevaplar veriyorlar ama o ısrarla konuşmaya devam ediyor. Yönetim bu nedenle onu bir kereden fazla azarladı. Yaklaşık iki hafta önce bir müşteri ona bağırıp bana öyle deme dediğinde sinirlenmişti. Ayrıca tatlım dediği için diğer garsonlar kadar bahşiş alamadığından şikayet ediyordu. Güneyli aksanı olduğu için müşterilerin onu aptal bulduğunu söylüyordu. Ama bence durum böyle değil. Bana gelip tavsiye istedi ve ben de bunun nedeninin insanlarla sohbet etmek için çok fazla zaman harcaması ve onlara vakit kaybettirmesi olduğunu söyledim. Ayrıca tatlım ve balım gibi hitap şekillerinin insanlara küçümseyici geldiğini ve burada bir yabancıya bu şekilde hitap etmenin pek uygun olmadığını açıkladım.
Bana müşterilere kaba davranmaya başlamayacağını, çünkü o zaman daha da az para kazanacağını söyledi. Ben de bunun kabalık olmadığını, sadece burada işlerin böyle yürüdüğünü söyledim. İnsanlara hizmet etmek yerine tüm zamanını küçük bir sohbet başlatmaya çalışarak harcarsa, diğer müşterilere karşı da kaba davranmış olacağını belirttim. Şimdi bana sinirlendi ve benden kaçınıyor. Belki de insanların ondan neden şikayet ettiğini açıklarken daha nazik olabilirdim, ancak Noel sezonu olduğu için çok fazla stres altındaydım. Buradaki sorun ben miyim? Hikaye altı. Kardeşlerimi vasiyetimden çıkardığım için sorun ben miyim? Bağlam için erkek ve kız kardeşim uzun bir süredir benden çok uzakta yaşıyorlar. Artık on yıldan fazla oldu. Büyürken beni kardeşleri olarak aralarına dahil etme zahmetine girmediler ve bu durumu yetişkinliğe kadar sürdürdüler. İletişimimiz seyrek ve yalnızca ortak tanıdığımız bir üçüncü tarafın araya girmesiyle gerçekleşiyor. Hiçbir zaman gönüllü olarak benimle iletişime geçmiyorlar ve benden gelen konuşma girişimlerini de görmezden geliyorlar. Sonu iyi görünmeyen bir tıbbi teşhis aldım ve en kötüsü olursa önümüzdeki birkaç yıl içinde işlerimin yolunda olduğundan emin olmak istedim. Yakın zamanda vasiyetimi güncelledim. Ailem vasiyetim olduğunu bilmiyor. Kardeşlerimi vasiyetimden çıkardım ve herhangi bir şey almalarını engelledim. Bunun yerine mal varlıklarımı tedariklerine dair talimatlarla birlikte anne babama bıraktım. Arkadaşlarım bana sert davrandığımı ve kardeşlerimi dahil etmem gerektiğini söylüyor. Ancak artık onları neredeyse hiç tanımıyorum ve son on on beş yıldır tüm etkileşimimiz büyük ölçüde olumsuz oldu. Ben gittikten sonra ne olacağını umursamıyorum. Ama emek vererek elde ettiğim şeylerin onlara gitmesini istemiyorum. Sizce sorun ben miyim?